Hepinize selam dostlar. Ben Yasir. Tekrardan Durixello kanalında Rina Roleplay videosuyla karşınızdayım. IC'de başlattım bu videoyu ama bu videomuzun içeriği IC olmayacak. İçeriğimiz bu sefer OC olacak. Aklıma değişik bir fikir geldi. Bunun da videosunu çekmek yani mantıklı gibi geldi aslında. O yüzden bu videoda karşınızdayım. Hemen videonun içeriğini söyleyeyim size. İçerik şu. Şu an benim SS'lerimde F8'e basıp SS aldıklarımızda yaklaşık 800 tane SS var. Bu SS'lerin içinde mesela bir olaydaki yapılan kural ihlallerini falan nasıl seçiyorum, nasıl inceleyip şikayet açıyorum. Bu tarzda bir video çekeceğim. Hemen videoya geçelim. Hiç bölmeyeceğim videoyu. Direkt ben şuradan Chrome'u da kapattık ama sıkıntı yok. Şuradan böyle belgelerimden screenlerime girmek istiyorum. Şuradan en son screen'e bakacağım. Bu şey değil. Bu da değil. Bu da değil. Bunlar rol değil. Bunlar da rol seslerim edit için. Bu olay varmış. Bu olayın başlangıcını bulmam lazım şimdi. Biri bu. Bu adamın başlangıçta olduğu ilk sesini bakacağım. Buralarda yok gibi. Buralarda başlıyor. Bak burada başladığını gördüm ben şimdi. Buradaki ihlali neymiş? Hemen onu inceleyeceğim. Adam arkadaşı sürüklüyor. Blake Oliver arkadaşımı sürüklüyor. Ben adamı araçla yazıyorum. Adam hala devam ediyor. Bir sonraki SS'de bakalım. Şahıs yerde falan demişiz. Rol takip falan demişiz. Hala sürüklemeye devam ediyor. Bunun şikayetini mesela ben böyle açacağım. SAMP 766'ymış bu. SS kanalı Discord'dan atıyorum ben linklerimi almak için. 766'ya geleceğim. Hatta 767 de var. Koşmaya hala devam ettiğinin SS'i. Bu ikisini aldım. Hemen şikayet açma bölümüne geleceğim Bilginer forumundan. Yeni şikayet. Adamın adı Ronnie Shred. Bu videoda sadece bir olaydan şikayet açmayı, bir olayın hepsini göstereceğim. Yani onlardan şikayet edeceğim. Nasıl incelediğimi görmenizi istedim. İkisi de burada. Bağlantıyı kopyala. Daha sonra şöyle.
Merhaba, şahıs arkadaşımı sürüklemeye başlıyor. Ben de aracımdayım. Aracımla adamı emote ve slash dene yaparak eziyorum. Fakat kişi role uymayıp yürümeye devam ediyor diyelim. Emote ve yürü, hatta şöyle yapalım. Emote ve yürümeye devam ettiği. Şöyle hemen bunu kopyalayacağım. Bu slash do'dan uyarmamıza rağmen devam ettiği. Şunu da ekleyeyim. Şöyle hemen şeyimizi de yapalım. Mesela bak şimdi bu. Bu kadar. Bu şikayet buydu. Direkt açmasa mıydık diyeceğim. Bundan başka bir şeyler var mıydı? Yorum olarak altına ekleyebiliyoruz. Bu kenarda dursun o yüzden. Yorum olarak şunları da yapabilir misiniz diyeceğim. Daha varsa ihlalleri. Daha sonraki ihlallerden devam etmek istiyorum. Burada bir şey var mı? Adamı düşürmüşüm. Adam yaralı. Hala bana FRP yapmıyor. Gördünüz. 768. Bu adamın yorum olarak eklemeliklerini istediklerimi tek SS'de toplayacağım. O yüzden buraya atıyorum. İlk bu adamı bitirelim. Ronnie Sheriff. Evet, burada da FRP ihlali. Rolde AFK. Çok ihlal yapmış arkadaş. Burada bir şey yok. Rolde B.
Burada ne var göremiyorum ben. Burada bir şey göremedim. Bir sonraki SS'e geçiyorum. Burada ne var? Burada da bir şey yok galiba. Burada da yok. Şimdi devam edelim. Hayatınızda görmediğiniz eziyeti göreceksiniz. FRP ihlali. 777. Sadece Ronia'ya bakmaya çalışıyorum şu an. Diğerlerine daha sonra geleceğim. Bir bakayım. Aha. Lina Svam ellerine ip taktırmamaya çalışır. Şu an Ronia'ya bakalım. Daha sonra Lina'ya falan döneriz. Şu an Roni amacım. Devamı da yok. İlk SS'e geri döneceğim. Ronia'nın bu kadar. Bu ikisinden açmıştık. Buradan da FRP'den açacağım. Bağlantıyı kopyala. Şuradan bunları da şikayete eklemek istiyorum. Hemen şunu ekledim. Daha sonra bu ne SS'ymiş? Bu FR yapmıyor. Buradan sonra da şu var. Neymiş bu da? Rolde AFK. Aktif rolde AFK diyor. Bağlantıyı kopyala diyeceğim buna da. Daha sonra başka rolde slash B. Çok ihlal yapmış.
Daha sonra bir süre geçince tekrardan FRP uygulamıyor. 3 kez FR yapmamış. Büyük ihtimalle tek ceza alacak ama en azından ihlal yaptığının farkında olmasını isterim. Amacım kişinin daha fazla yemesi değil ama kaç yiyeceğini bir tahmin etmek istiyorum şu an. Buradan role uymaması ne oluyor tam emin değilim ama yaklaşık 120 yer diye düşünüyorum. Burada FR yapmaması 270'e çıkar. Bundan yine atmazlar. Tek şey yaparlar. Buradan da 670 olsa 720 dakika falan yer diye düşünüyorum buradan. Bu kişi bitti. Şimdi yeni şikayet deyip diğer kişi bulalım. Diğer kişimizi. Burada başka bir ihlal göremiyorum ben. Aha bak burada CR atıyor adam bana. Bunu aç. 905 455 905 455 768 768 de buraya koyuyorum. Burada onun yok. Şimdi onun var mı başka? Bu arada Luka Shrev maskesini çıkarttık oradan. Biliyorum yani Luka Shrev olanları da açacağım direkt. Bakıyorum kişinin başka ihlaline. Luka Shrev şu an bulamadım. Luka Shrev'den bir tek CR varmış. CR. Direkt bu kadarmış bu kişinin de. Bir sonraki bakalım. 768'den sonra 769'da yok. Devam ediyorum.
Lina Sven vardı galiba. Size bunun hesabını soracağız. Yani şimdi Lina Sven yaralıda. Burada görüyorsunuz. Yaralıda. İp taktırmamaya çalışır diye şey veriyor. Bunun refleks rolü olduğunu düşünüyorum. Yine şikayet diyeyim. Lina Sven kişiyi bağlıyoruz. Emiri vererek yaralı olmasına rağmen ip taktırmaya M3 alıyoruz. Bunun ne olduğunu düşünüyoruz. <laughs> Harbi gitti aklımdan. Bunun refleks rolü olduğunu düşünüyorum. Yine Sven 782. Başka da ihlalini göremedim galiba ben onun. Bir yine bakayım. Rolde B bölmüş ama onu da o kadar dert etmeyeceğim. Sonuçta B eksi deyince devam etmemiş. Aynen. Yine Sven. Bağlantıyı kopyala. Ben bir olayı bu şekilde inceliyorum arkadaşlar. Başka bir ihlal yok. Bu olay bitti burada mesela. Olayda rolümü güzelce gerçekleştiriyorum. Rol bittikten sonra yapılan ihlallerin aldığım SS'lerle bu şekilde şikayetini açıyorum. Şu an o olayın başlangıcını ve sonunu buldum. Oradan tek tek şikayetlerimi açtım. Hepinize iyi günler. Kolay gelsin. <laughs> İyi oyunlar, iyi seyirler. Abone olmayı ve unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar videomu beğendiyseniz. Görüşmek üzere.